Ve sevdikleri için neler neler yapabileceklerini gösteriyorlar. Yani en azından böyle bir çıkarım da olabilir işin ucuna, tam böyle olmasa da. Sevgili Tülay, sen eşin için bugüne kadar en acayip ne yaptın?
Ee, bir şey yapmadım herhalde. Aklıma gelmediğine göre bir şey yapmamışım.
Çocuk yapmışım, çocuk.
Çocuk.
Çocuk yapmışım.
Çocuk yaptın mı çocuk? Var mı çocuk?
Evet, var.
Tamam, biz onu kabul edelim öyle o zaman madem. Çocuk işini kabul edelim.
Daha ne yapsın?
Hemen şuradan.
Evet, süper. Evet, doğru, evet.
Tülay, Tülay ilk defa bir şey yaptığını görüp sevindi yani kendine de. Kendine de sevindi sevgili Tülay. Sen ne yaptın abi en fazla? Yani bir kadın için en fazla ne yaptın?
Abi sevdim ya, deli gibi sevdim. Daha ne olsun ya. Sevdim ya.
Şarkı yaptın.
Şarkı yaptım, sevdim. Hayatımın aşkı dedim. Yani.
Sen ne yaptın bir erkek için en fazla?
Bilmiyorum, onu Kıvanç'a sormak <laughs> lazım.
Kıvanç için en fazla ne yaptın?
Vallahi.
Ya vallahi.
Bir kadına, bir kadına bunu sormayacaksın abi.
Ya Kıvanç.
Bir kadına sormayacaksın.
He? Şu anda bu kadın açık vermek istemiyor değil mi? Tabii açık vermek istemiyor.
Kıvanç benim için ne yaptın? Eyvah gitti.
Yani.
Var ya Kıvanç gitti. Bak.
Ne yaptın diyorum Kıvanç'ın? Ya şınt.
Yazık yazık adam.
Ya ya falan. Hacı abi ne yaptın en fazla?
Ee,
Öh dedim, geğirdin mi, ne yaptın? O önden gelen ses o muydu, ona da herhalde.
bunu, bunu yaptım abi ben.
Onu yaptın, evet.
<laughs>
Ne yaptın abi?
Biz hiçbir şey yapmadık.
Vallahi yani çok şey yapmışımdır herhalde ama hiç böyle yap ne yaptın deyince de insanın aklına gelmiyor gerçekten.
Gelmiyor. Peki Özge?
Özge daha ne yapsın, New York'ta neler yapıp yollamış yani sağ olsun.
O Özge değil, yanındaki Özge.
Çevirdin mi? Çevirdin mi? Çevirdin değil mi? Güzel malzeme geldi.
Vallahi, vallahi çevirmedim. Özge'yle bakatım bakışıyorduk o da Özge'ydim yani.
Özge'ye bak.
Sen falan sıra
Bilgin Özge'ye bak.
Hayır biz burada birazdan halay çekeceğimiz için artık omuz omuza olmaktan <laughs> anlaşılmıyor yani.
sana geliyor gibi. Sen bugün bir alıngansın ya. Her konuyu kendi üzerine. Biraz önce de şarkıla söyler misiniz falan onun adıyla.
Geldiğinden beri adamın ismini üç bin kere telaffuz ettirdin. Alınır tabii.
Evet doğru söylüyorsun. Bugün, bugün.
Sokmadığın kılık kalmadı adamı ya.
Ama seviyorum ya, kaldırıyor, espri kaldırıyor ki bugün de çok güzeldi. Özge ne yaptın bir erkek için bugüne kadar? En fazla.
Yani bir sürü şey yapmışımdır da hani bunu senin için yaptım dem, yani hiç öyle düşünmedim.
Değil mi?
Sevdiğim için yaptım, o yüzden de şu an aklıma gelmiyor.
Sevdim.
Bir sürü şey yaptım ama.
Bana söyledi, dolma yapmış.
Ha?
Ay sen her şeyi söyle zaten.
Dolma yapmış.
Abi, dolma yapmak iyi. Hemen seyircilerimiz neler yapmış bakalım. Seyircilerimize sormuştuk. Allah ne verdiyse yaptım diyor bir arkadaş. Gözümü kaparım vazifemi yaparım demiş.
Evet.
Ha, güzel cevap.
Yani her türlü riske girerim anlamında yani. Peşinden koşarım sonra dururum çünkü kaçan kovalanır diyor.
Zavallı şey.
O isterse face hesabımı kapatırım. Bak bunlar çok evet. Gerekirse öbür sevgilimden ayrılırım demiş. <laughs> Gelse yine affederim diyor. Aşk için her şeyi yaparım. Yaptım, aldattı, ayrıldı. Pardon. Ama ben affettim, her şeyimdi. Lanet olası yine gitti. Not, not gelse yine affederim. <laughs> İskender yaparım diyor bu. Resim çizerim abi demiş.
Çizmiş ya.
Evet. Tek derdim Engin Altan düz yatan diyor bir ara. O iş. Sevginiz için ne yaparsınız en fazla vazgeçerim demiş.
Vay güzel.
Güzel. Hiçbir şey yapmam, uğraşamam. Daha önemli işler beni bekliyor diyor. Bunu okumayalım. Ben niye yapıyorum? O yapsın demiş. Aşk ne ya? Yüksek miktarda çikolata yemekten farkı yok demiş. Kıza bağlı, kezbansa hiçbir şey yapmam demiş. <laughs> Onun için bütlere kalırım yazmış. Kapısının önünde sabahlarım ama bir tek yazın diye yazmış. <laughs> Oh çok güzel. Aşkım için çift akbil bile basarım demiş. Ferhat Göçer için sevgilimi bile terk edebilirim. Gerekirse yeniden sünnet olurum. Yani demiş bu. <laughs> Onu umursamıyormuş gibi davranırım demiş. Ee, yurtta yemek yaparım. on beş bine kadar kredi çekerim. beş bine kadar kefil olurum demiş. <laughs> Onu serbest bırakırım. Dönerse bir daha bırakırım. Bir daha dönerse nikahı, nikaha basarım. E hak etti artık yazmış yani. Birlikte kim gülüyor ya? Kim o gülen kim ya? Sen ne güzel gülüyorsun abla ya. Vallahi içinde kapı açılıyormuş gibi yani. Baksana kapıyı yağlamışlar. Diye böyle. Allah hep güldürsün. Evet peki. Teşekkür ediyoruz sizlere de.
Şunlar kaldı.
Su ver, boğulacak.
İyi misin? Ha? <laughs> Bir de rahatladı. İyi misin? İyiyim. Ha! Ha! Ben rahatladım, sen düşün yani. Ferhat'cığım.
Allah aşkına kayız.
Bu arada Darüşşafaka'dan arkadaşlarımız var. Bir dahaki bölümde yapacağız, tamam mı aksiyonumuzu? Çok güzel bir robot yapmışlar. Bunun altında bizi bekliyor. Dünya yarışmasına katılacak. Dünyada bir yarışmaya katılacaklar Darüşşafakalı arkadaşlarımız. Stüdyodaki seyircilerimize sorduk. Ümit abinin adı nikah ee, salonuna verilirse başka hangi ünlülerin isimleri nerelere verilsin diye. Seyircilerimizden gelen kağıtlar var. Kağıt soruları. Ajda Pekkan Gençlik Merkezi. Gerçekten hak ediyor. Mehmet Ali Birand Diksiyon Kursu. Ajdar Manavı diye gelmiş. E tabi o kadar çünkü patlıcan börek değil şey değil, börek neymiş ya. Evet. Ee, evet. Çekme de onlar aralara atlıyoruz. Hande Subaşı'nın adı Çeşme'ye verilsin diye e, gelmiş. Mustafa Topaloğlu Gözlemevi. Ee, <laughs> Samet Aybaba Kahvaltı ve Menemen Salonu. Tabii şimdi Samet Hoca'ya selamlar. Valla takım menemenle besliyor. Canavar gibi oldu yani. Ee, Fatih Ürek Yürek ve Ciğer Salonu. Bu güzelmiş. Kıvanç Tatlıtuğ Baklavaları. Evet. Emrah Çocuk Esirgeme Kurumu. Sıla Askerlik Şubesi. Mustafa Topaloğlu Uzay Üssü. Ee, Murat Boza. Murat, Murat Boza güzel. Arda Turan Saç Stil Sarayı. <laughs> Ali Ağaoğlu Hatıra Ormanı diye gelmiş. Ay Allah. Beyaz'ın adını bitirme projeme vermek isterdim. Mühendis kız diye yazmış altına. Beyazıt Meydanı. Ee, Murat Boz Yapboz Oyuncak Mağazası. Bunu geçelim efendim. Nuri Alço Ahlak Masası. Ee, <laughs> Kenan Doğulu'nun ismi de Roma'ya verilsin diye bir arkadaşımız yazmış. Teşekkür ediyoruz gerçekten de sizlere. Sağ olun, var olun bu katkılarınızdan dolayı.
Şimdi Alev Alev dizisini, Alev Alev dizisini izlerken izleyenler belki bilirler sonradan.
Değil, kendim olmakta gayet.
Bak biz şöyle sorduk soruyu seyircilerimize. Bir krem var. Sürdünüz, görünmez oldunuz.
Oo. Oo.
Oo, ne kadar güzel bir şey.
Görünmez oldunuz. Neler yapardınız diye sorduk. Çok güzel cevaplar geldi seyircilerimizden. Görünmez oldu, olsaydım sevdiğim adamı uyurken sabaha kadar izlerdim. Yani Suat'ı demiş. Kolumun uzanamadığı yerler açıkta kalırdı diye. Ya... <laughs> Bu kim ya? Kim bu ya? <laughs> Kolumun uzanamadığı yer, her yeri görünüyor, şurada bir yerler görünmüyor. Evet peki. Görünmez olsaydım bir şey yapmazdım, yapanları seyrederdim. Kremi satışa sunar, herkesi görünmezlikten faydalanın isterdim. Bencil değilim çünkü. Bencil değilse amma uzatmış arkadaş tamam. Kimin dost kimin düşman olduğunu anlardım. Görünmez olsaydım. Yanımdaki çocuğun sakızını çıkartmak isterdim. Görünmez olsaydım. <laughs> Niye cak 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 caklardan var yani? Seyircisiz oynama cezalı maçlara gitmek isterdim. Kremi arkadaşlarıma da sürerdim, beraber <laughs> seyrederdik. <laughs> Zaten kimse beni sallamıyor, görünmez olup ne yapacağım abi demiş. Beyaz'ın evine giderdim, görünmez olsaydım. Mustafa Ceceli'nin eşi Sinem Ceceli'nin yüzüne sahip olmak isterdim diye yazmış bir arkadaşımız. Bak, evet. İlk yapacağım şey banka soymak. Çok gerçekçi gerçekten de. Banka soymak. Abi bunu kim yazdı ya? Babamın kafasına lahmacun küreğiyle vurmak isterdim diyor. Bu aile içi şiddeti de geçmiş başka. Şiddet kısmını geçmiş artık. Lahmacun küreğiyle koyuyor babasını. <laughs> Ey Allah. Abi beni sapık mı yapacaksınız ya? Aklıma kötü şeyler geliyor yazmış. Beyaz'ın yanına oturduk, Başkent Üniversitesi. Bütün derbilere beleş girerdim. Görünmez olacaksak niye sürüyoruz ki? Bu hiç anlamamış. Ya hiç anlamamış yani hani bambaşka bir kafa. <laughs> Görünüyor muyum diye aynaya bakardım diyor. <laughs> Allah. Ya bu Fenerbahçeli olarak okumak istemezdim bunu ama güzel yazmış yani. Nişantaşı Üniversitesi'nden bir arkadaş. Diyor ki görünmez olsaydım Fenerbahçe Müzesi'ne Avrupa Kupası bırakırdım demiş. <laughs> Mia Martina'nın yanına oturdum. Hı, göründüğüm gibi oturdum. <laughs> Ne bileyim ya, bulurdum bir şey herhalde yazmış. Bu gece Mia Mart... Aman. Yolda yürürken insanlara tokat atardım. Allah Allah. Zevke bak. Bütün evlere tek tek girip çıkardım. Ne oluyor? Bakmakta fayda var diye. <laughs> Ya işte bak bunu bak bunu seviyorum. Görünmez olsaydın ne yapardın diyorsun. Biz memur çocuklarıyız. İşçi çocuk. Bizim bizim büyük algımız küçük. Bak e, Eser içinden bir sayı tut. Tuttun mu? Kaç?
Üç.
Üç. İşte küçük düşünüyorsun. Böyleyiz. otuz yedi bin tutmuyor mesela. Yani on altı milyon tutan yok yani. Kaç tuttu? Beş. Sen üç. Yani büyük düşünemiyoruz. Yani adama diyorsun ki bak görünmez olsaydın ne yapardın diyorsun. Ya her şey yapabilirsin görünmez olsan. Al. Ücretsiz otobüse binerdin. Ya bizi ayakta tutan maneviyattaki şeylerden bir tanesi bu. Gerçekten de bu. Yani böyleyiz yani. Cana yakın samimi içine ne koyarsan koy. Ha bir taraftan da işte büyük düşünemiyoruz yani. Ben de öyle. Bana maaş versinler. Ticaret adamı olamam yani. Ceceli'nin yanına gitmek, onu izlemek. Elda göndermiş. Parça başı etek klepe işine girerim. Bu ne ya? <laughs> Görünmez olsa niye girerim? Parça başı etek klepe işine girerim.
I didn't understand too.
Burak Özçivit'i kaçırıp evlenirdim. Eczaneye gidip o kremin geri kalanlarından da alanı <laughs> çalardım. Çünkü yıkanınca çıkabilir diyor. Eski sevgilimle ona duyurmadan yaşardım. Vay arkadaş, vay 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 vay. Her yerime iyice sıvardım. <laughs> Bunu nasıl okuyacaksın? Neyse. Her yerime iyice sıvardım. Bayağı bir yedirirdim başka, yani açık ve açık vermeyeyim diye. Açık vermeyeyim diye demiş yani. Evet. Otobüs, metrobüs kuyruğunda en öne geçerdim. Geriye kalan kremi görünmez edip tek görünmez ben olurdum. <laughs> Beyaz güldürme beni, ben onu yaparsam yayını yapamazsın sevgi. Oo, evet. Peki.